Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Rahman Özdemir. Bugün sizlerle algı operasyonunu konuşacağız arkadaşlar. Konumuza şöyle inceden bir giriş yapayım arkadaşlar. Siz zaten algı operasyonu ve provokasyon kelimelerinin ne anlama geldiğini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Biz de şekillendirmeye, detaylandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve konuya giriş yapıyoruz. Algı yönetiminin en kısa tanımı, hedef insan veya toplumu hedef alanın istediği şekilde düşünmeye ikna etmek için etkilemektir. Bu anlamda algı yönetiminin tarihi çok eskidir. Aristoteles, Retorik adlı kitabında kapsamlı bir ikna teorisi geliştirerek algı yönetimi ile ilgili teorik çalışma yapmıştır. A olayı konusunda ne düşünüyorsunuz? A olayı olumlu bir gelişme olarak nitelenebilir mi? Varsayalım. Olumlu düşündüğünüzü varsayalım. Bu düşünce size mi ait? İlk tepkiniz, bu nasıl bir soru? Benim düşüncem benden başka kime ait olabilir diye soruyorsunuz. O kadar kızmayın. Bir Amerikan filminde konu C I A, Pasifik Okyanusu'ndaki bir ada devlette düzenlemeye çalıştığı darbe ile ilgiliydi. Darbeyi planlayan ve yöneten C I A başkanına bilgi verirken şöyle diyordu. Darbeden sonra iktidara getireceğimiz kişi adanın, adanın en zengin ailelerinden birisinin çocuğu. Yale Üniversitesi'nde tarihi doktorası yapıyor ve düşüncelerini kendisine ait zannediyor. Bu cümle duyabileceğiniz en ürkütücü cümlelerden birisidir. Düşüncelerini kendisine ait zanneden ancak başkasının istediği gibi düşünen kişi en büyük esaretin içinde yaşayan kişidir diyor arkadaşlar. Ancak tarih boyunca insanların büyük bölümü düşüncelerini kendilerine ait zanneden kişilerden oluşturmaktadır. İnsanların düşüncelerini kendine ait zannetmesi, yani algının, algısının yönetil, yönetilebilmesi başarılı bir propagandaya, psikolojik savaş harekata, örgü, örtülü operasyona veya enflasyon savaşına maruz kalması sonucunda gerçekleşir. Propaganda, psikolojik savaş, hareket örtülü operasyon ve enformasyon savaşı algı yönetiminde mü- mükemmeliyete ulaşmak amacıyla tarih içinde algı yönetimi araçlarının gelişmesinin sonucudur. Tarih boyunca gelişen propaganda, psikolojik savaş, örtülü operasyon, operasyon konseptleri nihayet yirminci yüzyılın sonunda bu üç konsepti birleştiren ve yeniden yorumlayan enformasyon savaşı konseptinin ortaya çıkmasıyla sonuçlanmıştır. yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren insanların ne, ne düşünmeleri gerektiğinin şekillendirilmesi, diğer bir ifadeyle algılan, algılarının ve yargılarının yönetimi bir bilim haline gelmiştir.
Bilinen yaygın adı ile algı yönetimi sadece bir reklamcılık, imaj çalışması veya siyasal propaganda değildir. Algı yönetimi çok daha kapsamlı bir bilimsel faaliyet alanıdır. Algı yönetiminin amacı insanların en güçlü organları olan beyinlerine nüfuz ederek onların dış dünyayı istenilen şekilde algılamalarını sağlamak ve böylece yargılarının da istenilen şekilde şekillenmesini sağlamaktır arkadaşlar. Ve böylece yargılarını da istenilen şekilde şekillenmesini sağladıktan sonra Türkçe'de annelerimizin kullandığı bir kavram vardır arkadaşlar. Kulak, kulak memesi kıvamına getirmek deyimiyle. Bu kavram ile kastedilen yoğrulan hamurun şekil verilerek kıvama ulaşmasıdır. Algı yönetiminin amacı da insanların düşünce ve duygularını istenilen şekil, şekle alacak kıvama ulaşmasıdır. Propaganda, psikolojik savaş, örtülü operasyon ve enformasyon savaşı ise beyinleri kulak memesi kıvamına getirmenin araçlarındandır. Araçlarıdır. Evet arkadaşlar, örtülü operasyon, propaganda ve algı yönetiminin esas ana konusu budur arkadaşlar. Olayın özeti şöyle arkadaşlar. Düşüncelerini kendisine ait zanneden ancak başkasının istediği gibi düşünen kişi en büyük esaretin içinde yaşayan kişidir diyor arkadaşlar. Bu konuyu özet olarak geçmiş arkadaşlar bu cümle. Daha yani bu konunun başlangıcı. Bunun serisini getirmeyi düşünüyorum. Umarım izlersiniz. Kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve inceden bir yorum yapmanız yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.